Değerli dostlarım, Kafkasya'ya bakmamız gerekiyor. Çünkü orada artık sert rüzgarlar esiyor. Hiçbir zaman istemeyiz. Çünkü o kırk dört günlük savaş zaten e, bir savaşın ne olduğunu umarım hem Azerbaycan Türklerine hem Türkiye'ye hem de Ermenistan'a anlatmıştır. Fakat burada problem e, Ermenistan tarafından kaynaklanan uzlaşmazlık manevraları ve küresel sistemi arkasına alarak yeniden ve yeniden ve sürekli olarak Azerbaycan'ı bir şekilde diplomatik köşeye sıkıştırma çabaları. Ortada bir gerçek var. Savaşı kazanan tarafın sesi yüksek çıkar. Savaşı kazanan taraf sonuç itibariyle kazanmış olduğu savaştan aldığı güçle kendi deklarasyonunu yapar ve o deklarasyon çerçevesinde bir sonuç alınmasını ister. Ama burada tıpkı Kıbrıs meselesinde olduğu gibi savaşı kaybeden tarafın sesi yüksek çıkıyor. Tıpkı yani Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'ta bir zafer kazandı. Bu zaferi Kıbrıs'ta kendince stratejik bir alan oluşturarak taçlandırdı. Fakat sonuç, sonuç siyasi olarak alınamadı. Niye? Çünkü savaşı kaybeden tarafın küresel sistem içindeki lobisi güçlüydü ve o lobi her yönüyle girdi devreye ve ondan sonra da kaybeden tarafın sesi yüksek çıktığı için kazanan tarafın talepleri duyulmaz hale geldi. Benim kaygım bu yönde bir ilerleme olduğu yönünde Laçin koridorunda. Çünkü sonuçta dokuz Kasım iki bin yirmi günü Rusya lideri Vladimir Putin'in araya girmesiyle Nikol Paşinyan, Ermenistan Başbakanı'yla Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev üçlü bir deklarasyon yaptılar. Ve madde madde her şey yazıldı. O maddelerin içinde evet bu coğrafyadaki iletişimin güçlenmesi, ulaşım ve nakliye önündeki engellerin kaldırılması öngörülüyordu. Ve buna göre de Ermenistan yine Laçin koridorundan yararlanmaya devam edecekti. Fakat bunun karşılığında da e, Azerbaycan'da toprağının dışında kalmış olan Nahçıvan e, bölgesiyle Azerbaycan'ın batı toprakları arasında Zangezur koridoru diye adlandırdığımız bir koridor oluşacaktı. Gerek İran'ın bu konudaki müdahaleleri, gerek e, Ermeni diasporasının müdahaleleri, gerek orada kriz çıksın da ben orada kalayım diyen e, Rusya'nın müdahalesizliği sonucunda Az- Az- Azerbaycan, arkadaş siz bana karşı önermiş olduğunuz hiçbir konuyu yerine getirmiyorsunuz ve benden sürekli destek bekliyorsunuz diyerek haklı olarak Laçin koridoru önü üzerinde kendi egemen topraklarında bir kontrol noktası kurdu. Bu kontrol noktası kurulana kadar da e, Ermenistan'ın e, Hankenti merkezli yasa dışı, meşruiyet dışı, ayrılıkçı e, yönetime mayınlar, silahlar, şunlar bunlar yolladı ortaya çıktı. Şimdi bunu yapmasın mı? Adam egemen toprağında, arkadaş benim egemen toprağımda bana söz verilmesine rağmen hala silahlı unsur var. Ben bu silahlı unsurları, Hankenti'ndeki, Hocalı'daki silahlı unsurları terörist ilan ediyorum. Bu teröristleri buradan alıp götürecektiniz. Neden hala duruyor diye sormasın. İşte olay buradan patlak veriyor. Ama dışarıdan baktığınız zaman zavallı Ermeniler yüz yirmi bin kişi, abartılmış rakam, açlıkla karşı karşıya. Niye? Çünkü Azerbaycan kontrol noktasını kurduktan sonra uluslararası Kızıl Haç'a ait araçlarla bile yasa dışı faaliyet yürütüldüğünü, bir takım malzemenin Hankenti'ne aktarıldığını tespit etti. Arkadaşlar, böyle de bir durum var. Dolayısıyla özellikle son noktada e, geçtiğimiz hafta sonu itibariyle Laçin koridorunu e, trafiğe kapattı. Kızıl Haç meselesinden dolayı. Şimdi böyle bir atmosferde ne yaptı Ermeniler? on yedi tırlık bir konvoy yaptılar. Geçen salı günü itibariyle çarşamba yola çıktı. Ee, ve e, Laçin'e geldi. Laçin koridorunun şeyine, bir dakika, onun da bir köyün adı var. Ondan sonra e, Kornidzor köyü, e, Sky, Sky, Skype diye de adlandırıyor Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Neyse, o köye geldiler ve orada duruyorlar. E, Paşinyan açıklama yaptı. İşte efendim orada açlık var. Ne açlığı var ya? Ne açlığı var? Yok öyle bir şey. E, Rusya'nın kontrolünde zaten e, yardım malzemeleri şunlar bunlar veyahut işte gıda malzemeleri geçip gidiyor. İlaçlar geçiyor, bilmem ne geçiyor. Neyse. E, biz üç yüz altmış ton un, şeker e, ve e, yemeklik yağ ve diğer a, e, ana gıda maddelerini yollamak istedik. E, on yedi tırımız hala Laçin koridorunun kapısında bekliyor. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Bu Ee, insani yardımı kavramını kullanarak küresel sistemde Azerbaycan'a karşı bir kara delik oluşturmak. Kara delik oluşturuyor. Nitekim çok da üzüntü verici isimler var e, aralarında. E, Erivan'da görevli e, diplomatik misyonlardan bir heyet e, Ermenistan halkıyla dayanışma maksadıyla işte o Kornidzor köyüne, onun Azerbaycan'daki adını bilmiyorum. Ben Ermeni kaynaklarından aldığım için söylüyorum. O köye gittiler, bir de e, dayanışma gösterdiler. Şimdi o ülkelerin isimlerini sayıyorum size. Bakın, bu isimleri saydığımda diyeceksiniz ki Ardan abi, kendi aralarında en sert çatışmayı yapan devletler konu Türklere karşı bir hareket olduğunda nasıl bir araya gelebiliyorlar? Bakın söylüyorum, kimler var bir arada? Amerika Birleşik Devletleri, Belarus, başladık. Bulgaristan, İspanya, İtalya, İran, Irak, Polonya, Litvanya, Hindistan, İngiltere, İsviçre, Romanya, Rusya, Sırbistan, Ukrayna, Fransa. Abicim on on iki tane benzemez ya. Rus, Amerikalı, Fransız, Sırp. En büyük ayıp Ukrayna. Nasıl ya? Bu savaş sırasında eski Sovyet Cumhuriyetlerinden Ukrayna'ya en net destek veren başkent Bakü'dür. Bakü'dür. SOCAR'ın yardımları, direkt yardımlar, tamam silah vermez, tabii ki vermeyecek. Ama sonuç itibariyle bu kadar e, toprak bütünlüğünü ve egemenlik haklarını savunmuş bir devlete karşı o Ukraynalı büyükelçinin o heyette ne işi var? Ama sonuç itibariyle nereye götürüyorlar işi? Büyük bir krize götürüyorlar. Bu arada taciz ateşi yapıyorlar. Her seferinde Azerbaycan ordusu yaptı. Azerbaycan istihbaratı güzel çalışmış. Hindistan'dan, Hindistan'dan İran üzerinden Ermenistan'a gönderilen silahların konvoyunu görüntülemiş. Tenteler içinde bol miktarda çok orta menzilli füzeler, topçu bataryaları, çok başlı, çok başlıklı, çoklu roket atarlar. Yani e, hani altı tane yan yana oluyor. Onların adı Pinak bir, Pinak iki, Hindistan. E, inanılmaz bir mühimmat ve silah sevk etmiş İran üzerinden.
İran da işin içinde. Zaten İran bütün e, dronlarını e, ya Ermenistan'a veriyor. Bu arada Fransa'nın da hızla e, silah yardımlarını devam ettirdiği gözüküyor. Öyle bir noktaya getiriyorlar ki şimdiden söyleyeyim. Öyle bir noktaya getiriyorlar ki yarın Ermenistan bir yerden bir ateş açarak yeni bir çatışmanın kıvılcımını patlattığında şu adını saydığım bütün devletler çıkacaklar, diyecekler ki e siz de o zaman oradaki Ermenilere iyi davransaydınız. Bunu diyecekler. Esasında Azerbaycan oradaki sivillere hiçbir şey yapmıyor. Her seferinde de aynı şeyi söylüyor. Kardeşim bu işi bitirelim. Orada kaç yüz bin kişi yaşıyorsa kaç bin kişi, onlar da normal Azerbaycan vatandaşları olarak devam etsinler. Bütün dertleri şu. Ya çatışacaklar ya da uluslararası bir garantör güç oraya yerleşecek. Ya Rus ya Amerika ya bilmem ne. Sonuç itibariyle Kafkasya'yı yakından takip etmek durumundayız ve e, bu çerçevede de iyi bakmamız gerekiyor. Hoşça kalın.